Merhaba, hoş geldiniz. Sütün yanında bisküvi benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Ama bu bisküviyi ben yaptım. Yani ev yapımı bisküvi. Bu bisküvinin tarifini merak ediyorsanız isterseniz videoya geçelim. Hı, elimi yıkasam ne olur şu an? Ana, yağ mı koyuyordum buna acaba? Ben buna ne eksik ya? Yağ eksik işte. Evet, son saniyede yağını unuttum unuttum ve yağını koyuyorum şu an. Şimdi fırına veriyoruz. Bunu zor kurtardım. Evet, kurabiyelerim bitti ama herkesin eline artık kapış kapış iki tane kurabiyeyi zor kurtardım. Ee, hemen şimdi size içini göstereceğim. Aslında kurabiye değil, bisküvi. Kıtır kıtır.
Aynen bir bisküvi. Şimdi ısırıyorum. Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar deyip bu videoyu bitiriyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar hayvan severim ki kurabiyeyi bile hayvana çevirdim.